Arkadaşlar hoş geldiniz. Bloom taksonomisi ile devam ediyoruz. Dersimiz on birinci derse geldik. on altı derse bitiriyoruz bu dersi. Bloom taksonomisinde duyuşsal alan. Arkadaşlar duyuşsal alanın akrostişi şu. At, dök. Yani alma, tepkide bulunma, değer verme, örgütleme, kişilik haline getirme. Duyuşsal alanı birbirinden ayırmak açıkçası birazcık zor. Ama e, çıkan sorularda çok bir sorusu yok buranın. Evet geliyor, alanda Ö A B T'de sorulmuş. Ama bu ayrımı yapabilmemiz lazım. Genel başlığı da soruluyor, içinden de sorulabilir. Bunu bir daha bir daha söyleyeyim. Yani bilişsel alan kadar önemli değil ama bileceğiz. Her soruya talibiz arkadaşlar. Şimdi alma ne? Duyuşsal olarak bir şeyin farkına varma, duyu organlarıyla onu alma. İlk tepkimiz farkında olma, almaya açık olma, merak etme, kulak verme, ilgi duyma. Mesela ben burada trafik ışıkları örneği veriyorum. Trafik ışıklarını hayatımda ilk defa gördüm. Onu görmem, fark etmem, alma, algılama. Tepkide bulunma ne? E onu yapma. Trafik ışıklarını gördüm, bir şeyi ilk defa fark ettim, onu yapma. Ben şimdi hayatımda ilk defa trafik ışığı görmüşsem, tepkide bulunmada ne yapacağım? Sizi gözlemleyeceğim. Hiç o işi ilk defa yapıyor hissi vermeden sizi gözleyeceğim. Siz durdunuz, kırmızıda duracağım, yeşilde geçeceğim. Tepki verme. Şimdi istekli yapabiliriz bunu. İsteksiz razı olabiliriz. İsteyerek, istemeyerek onaylanma, kabul etme vesaire. Ama o işi yapma yani. Ben trafik ışıklarını gördüm, algıladım. Trafik ışıklarına uydum, tepkide bulundum. Tepkide bulunduktan sonra buna olumlu ya da olumsuz bir değer atfetmem lazım. Ya bu ne biçim icat? Koskoca adamlar, kırmızıda duruyoruz, yeşilde geçiyoruz. Araç yoksa geçerim, varsa dururum. Işığa gerek yok da diyebilirim. Ya Allah razı olsun bu ışıkları yapandan. İyi ki trafik ışıkları var. Trafik ışığı olmasa ben karşıdan karşıya geçemezdim. Hadi beni bırakın, yaşlılar, çocuklar, hayvanlar karşıdan karşıya geçemezdi. Ne yaptık? Ona olumlu ya da olumsuz bir değer atfettik. Trafik ışığı iyidir, trafik ışığına uymak lazım, işte bunu yerine getirmek lazım gibi ona bir değer atfettik. Örgütlemede onu çoğunlukla yapma. Yani acil bir işim yoksa ben bir şeyi fark ettim, tepkide bulundum, iyidir dedim. E, örgütlemede onu çoğunlukla yapıyorum. Ben buraya yüzde seksen doksan yapma diyorum. Acil bir işim yoksa kırmızıda duruyorum, yeşilde geçiyorum. Acil bir işim yoksa. Ama kişilik haline getirmede yüzde yüz. O benim kişiliğimin bir parçası.
Ben varım, o var. Ben yokum, o yok. Duyusal alanın en üst basamağıdır. Onu kişiliğimizin bir parçası yaparız. Kendimizi o işe adarız. Her şartta, koşulda onu yapma, onu alışkanlık haline getirme. Yani yol bomboş, gecenin onu duruyorum böyle. Dışarıdakiler diyor ki Allah Allah bu adam yani garip. Bizde böyle şeyler olmuyor da bizde trafik öyle trafik ışıkları var ki, şeyler var ki Matrix gibi araya geçiyorsun, oradan geçiyorsun. Yani o çizgiden bile aracın seni geçtiği durumlar var. Ama Avrupa'da ayağını yola attığında vatandaş duruyor. Durmak zor yani, duruyor yani. Şimdi kişilik haline getirmede ben bomboş yolda duruyorum. Niye? Kural öyle. Kırmızıda duruyorum, yeşilde geçeceğim. Tamam. Şimdi bunu yüzde yüz yapıyoruz. Peki ben size bir örnek vereceğim. Çoğu diyor ki derslerde diyorlar ki hocam bu örneği vermeyin. Allah korusun. Ama bir gün şöyle bir haber geliyor size. Metin Hoca video çekecek, çekemiyor. Metin Hoca'ya karşıdan karşıya geçerken yaya geçidinde otomobil çarpıyor. Metin Hoca hastanelik. Örgütlemede benim için ne dersiniz? Kişilik haline getirmede benim için ne dersiniz? Muhtemelen şöyle dersiniz. Ya olayı görmediniz. Bak bulunduğunuz yerdesiniz, ildesiniz. Ben de Trabzon'dayım. Örgütlemede diyorsunuz ki ya Metin Hoca büyük ihtimalle suçsuzdur. Çünkü o çoğunlukla kurallara uyuyordu. Belki bir işi varsa hata yapmıştır ama çoğunlukla suçsuz. yüzde doksan suç diğer adamın, Metin Hoca suçsuzdur. Ama kişilik haline getirmede diyorsunuz ki Metin Hoca suçsuz. Ya görmedin. Görmeme gerek yok. Ben biliyorum Metin Hoca hayatta kırmızıda geçmez. Geçmez yani. Alalım bir kamera, mobese varsa bakalım. Geçmez. O benim kişiliğimin bir parçası. Bir örnek daha vereceğim. Hayatımda ilk defa hiç sinemaya gitmedim. Üniversiteyi kazandık. Siz de aynı sınıftayız. Hadi sinemaya gidelim diyorsunuz. Gidip alışveriş merkezinde afişleri görmem, alma. Sinemadan istekli ya da isteksiz içeri girip filmi izleme, tepkide bulunma. Çıktıktan sonra ya harika bir filmdi, süper de ben ilk defa film izlemişim, sinema ne güzel de diyebilirim. Ya başım ağrıdı, bu ne gürültü ya, boşuna para verdik de diyebilirim. Örgütlemede onu çoğunlukla yapma ya da yapmamaya çalışma, kişilik haline getirmede ya hep yapacağız ya hiç yapmayacağız. Biz olumludan gidelim. Sorular genellikle öyle. Ya sinema güzelmiş, iyiymiş falan filan dedim. Örgütlemede filmleri kaçırmamaya çalışıyorum. Ama kişilik haline getirmede yemiyorum, içmiyorum, ben sinemaya gidiyorum. Bir daha tekrar ediyorum. Arkadaşlar, Alma'da ilk defa sinemayı görmem, afişleri görmem. Tepkide bulunmada o filmden içeri, sinemadan içeri girmem. Değer vermede olumlu bir değer atfetmem.
Örgütlemede çoğunlukla o işi yapmam, sinemaya gitmem, sinemayı kaçırmamaya çalışmam. Ama kişilik haline getirmede artık ben var, sinema var, ben yok, sinema yok. O beni niteleyen, o beni anlatan en önemli özelliklerden biri. O benim bir alışkanlığım oluyor, kişiliğimin bir parçası oluyor. Şimdi gelsin örnek sorularımız. Tiyatroya gitme konusunda kararlı olan ve bulunduğu ile gelen oyunların çoğuna giden Utku Bey. Oyunların çoğuna gidiyor. Yüzde yüz hepsine gitmiyor. Bloom'a göre hangi düzeydir? Utku Bey çoğuna gidiyorsa örgütlemedir. Arkadaşlar hepsine gitse, hiç kaçırmasa, bütün oyunlara, oyunları izlese o zaman biz buna kişilik haline getirme derdik. Bu haliyle çoğuna gittiği için cevap örgütleme olur. Bir de burada böyle mesela çevre kirliliğine karşı duyarlı olma der. Hangi alan? Duyuşsal alan der. Bu bilginiz dahilinde olsun. Ee, bunu söyleyeyim. Dikap alanda da böyle çıktı. Hangi düzeydir? Bloom soruları dikap alanda çok çıkıyor. Bazı alanda da çıkıyor. Bunlara dikkat edelim. Birazcık daha zor bir soru. İlkokula giden Ayten sosyal bilgiler dersini diğer derslerden daha çok sevmekte. Derse istekli şekilde gelmekte. Öğretmenin kendine verdiği ödevleri hiç aksatmadan yapmaktadır. Aferin Ayten. Bunun yanında Ayten arkadaşlarına bu dersi sevmeleri gerektiğini, derste öğrenecekleri bilgilerin günlük hayatlarında işin işlerine yarayacaklarını, her safhasında karşılarına çıkacağını söylemektedir. Buna göre Ayten'in bu söylemleri duyusal alanın hangi düzeyidir? Arkadaşlar Ayten sosyal bilgilere bir değer atfediyor. Diyor ki bu ders önemli. Bu derse gelin, katılın. Ben bu dersi seviyorum, ödevlerimi yapıyorum. Siz de yapın, bu değer verme. Almada ilk defa gördük, fark ettik. Tepkide bulunmada yaptık. Değer vermede olumlu ya da olumsuz bir değer atfettik. Örgütlemede çoğunlukla yaptık. Kişilik haline getirmede biz varız, o var, biz yokuz, o yok. Kişiliğimizin bir parçası oluyor. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimiz ne olacak arkadaşlar? Devinişsel alan, yani psikomotor alan. Hepinizi es, e, eksiksiz derse bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.